Yeni bir durum ortaya çıktı. Ortalığı karıştırıyorlar. Hadi babanız sizi kurtarsın. Gidin Abdullah Öcalan diyorlar. O da diyor ki çocuklar uslu durun falan. Ya ne mübarek adammış diyorlar. Bak Türkiye'yi kurtardı diyorlar. Böyle siyasetçi yok diyorlar. Böyle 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 milletin bilinçaltını Abdullah Öcalan'a karşı işliyorlar. Millet Abdullah Öcalan'a güya sevgi duyacak, sempati duyacak. E zaten öyle bir şey olur mu? Millet P K K'yı da kabul etmiş oluyor.
Evet.
Onların kafasına göre. P K K da aziz olmuş oluyor. Abdullah Öcalan da aziz olmuş oluyor haşa. E o zaman Türkiye'nin bölünmesi de hak olmuş oluyor.
Evet.
Paramparça olması da hak olmuş oluyor. Böyle delice ve şeytani bir planı ısrarla uygulamaya çalışıyorlar. Biz de çocuk zannediyorlar. Yani rahatça kanacağımızı düşünüyorlar.
Evet.
Biz boyuna gelmeyiz.
Evet.
Yani bu kafalama metotları çok kötü. En adisinden ve en çirkininden kafalama metotları.
Evet.
C I A böyle Orta Doğu ülkelerinden çocuk oynar gibi oynuyordu eskiden. Türkiye'de çok kolay lokma zannediyor. Bura kolay lokma değil. Mesela IŞİD'e karşı da böyle galyana geleceğimi zannediyor. Yok kardeşim.
Evet.
IŞİD'e karşı galyana gelmeyeceğiz. IŞİD'e tek bir kurşun dahi sıkmayız.
İnşallah.
Hiçbir şekilde. Bizim IŞİD'le işimiz yok. Bizim işimiz P K K ile ve Esad rejimiyle, bu kadar. Önce onları halletsinler, IŞİD'i biz hallederiz.
İnşallah.
Bak P K K'yı halletsinler, Esad'ı halletsinler. Esad rejimini götürsünler. P K K'yı da tamamen yok etsinler. IŞİD'i biz yani bir günümüzü bile almaz.
Evet.
Hallederiz.
İnşallah.
Konuyu uzatmaya gerek yok. Bizi bu e, kafalama mantığıyla değerlendirmekten vazgeçecekler. Çocuk kandırmıyorlar, akıllarını başlarına alsınlar.